Birlikte Kel Kafalardan Kaçış üçüncü bölümü çekiyoruz. Bu bölümü bence önceki bölümü iki dakikayı falan sığdırmıştık. Bu bölümü bence en az üç dakikayı sığdırırız. En az ama. Yani daha fazla da olabilir. Çünkü bu bölüm azıcık daha fazla gibi gözüküyor. Az önce yukarıdan gördüğümüz gibi. Aha. Bunlar sonra değişik değişik oluyor ya. Neyse. Arkadaşlar, bu video boydan sonra ne videosu çekelim size söylüyorum. Ee, bence Doors videosunu çok beğenmişsiniz, onu çekelim. Ama size soracağım, yorumlarda en çok hangi oyun beğeni almışsa yani onu yapacağız oyunu. Al. Neyse ki orada şey almış, checkpoint, evet. Bak bak. Bir de bana mı geliyor, bir de çok hızlı mı koşuyoruz ve çok kırmızı. Ama tabii bu oyunlarda genellikle çok zıplamamız lazım. Neyse. Oğlum bu ne? Lan. Herkesin kafasındayım. Hızlı. Canım sıkıldı ya. Neyse. Bir dakika olmuş bile. Lan. Önceki videoyu iki dakikaya sığdırdık ya. Neyse. Ve arkadaşlar bir önceki videodaki gibi abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.